Bedo'cum aşk gerçekten sadece anlayana mı?
Evet, sadece anlayana.
Hmm.
Aşık oldum ya.
Kime?
Birine.
Sadece anlayana.
Sadece anlayana.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> <laughs>
Eylül.
<chuckles>
Ersin Üskün.
Arkadaşlar öncelikle bot lane'de Katarina oynayacağım. Bediran yanıma Braum oluyorsun. Sebebini sorma, oyun içerisinde anlatacağım kardeşim.
Eyvallah.
Sanırım yaşamak için Second Wind gireceğim. Yenilmez'de oynuyorum. Şimdi Bedirsin, sana hemen anlatıyorum oyuna girmeden. Bak kardeşim iyi dinle. Dinliyor musun?
Bir saniye ürün yapıyorum.
Yap kardeşim.
Hah, yaptım. Yapamadım da yaptım.
Şimdi bizim bizim olayımız ne biliyor musun şu an? Biz neden Braum Katarina aldık bota kardeşim?
Ben nereden bileyim?
Neden?
Çünkü Braum birisinin üzerine yük bıraktığında Katarina ulti atarsa ultisi düz vuruş sayıldığı için Allah Allah.
Allah Allah.
Adamlar stun yiyor. Nasıl? Gerçekten çok iyi. Yemin ediyorum. Hiç, hiç gör, gördüğünü sanmıyorum bu arada.
İyi, iyi. Hiç görmedim. Yani hiç.
Bir tane video izliyordum. Orada denk geldi, dedim nasıl yani, direkt videosunu çekmem lazım. Bizim de bot lane duolarımız meşhur seninle beraber biliyorsun. Artık West Platelo'da yapıyoruz videolarımızı. T R Diamond gibi. Mis gibi. Küfürlerden birazcık arındık arkadaşlar, kusura bakmayın ama. Her neyse. Güzel bir video olur umarım. Sadece bot lane'de birazcık yaşamamız lazım. O yüzden ben diyorum ki acaba Doran kalkanıyla mı başlasak?
Bence mantıklı.
Tamam, Doran kalkanıyla o zaman oyunumuza başlayalım. Güzel bir oyun umarım geçiririz. Seninle beraber de video bayağıdır çekmiyoruz kardeşim. Videoma öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar bu arada sizler de hoş gelmişsiniz.
Naber abi?
Bugünkü videomuzda az önce anlattığım gibi Katarina Braum'u deneyeceğiz ve ilk defa deniyoruz şu anda. Ben sadece bir video izledim. Bedirhan'ın haberi bile yok. Yani onu anlatmadım. Az önce öğrendi o da. İlk denememiz nasıl olur bilmiyorum ama rünler sol altta gördüğünüz şekilde Soraka ve Kai'Sa. Soraka'nın E'si beni bir tek bozuyor. Ona dikkat ederiz. Daha sonrasında da görürsünüz. Ulti attığımda direkt stun yiyecekler. Tık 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 üç tane yük direkt birikiyor. Elimizden geleni yaparız. Umarım eğlenirsiniz. Maksat eğlenmek ve güzel bir şey çıkarmak. Dereceli de denemeden önce lütfen arkadaşlarınızla oynayın. Bir test edin. Bot lane Katarina daha önce görmüşsünüzdür. Bot lane'de oynuyorlardı bu arada, fena değil. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Bir like atarsanız sevinirim. Oyunun başlamadan önce o zaman haydi geçelim. Sence çift tutuştur almamızın belli bir stratejik, bir taktiksel bir olayı var mı? Öncelikle böyle bir şey sorayım.
Ya yok ama bence iyi. Çünkü Soraka var ya, yakalım.
Aa, adamlar yardım istiyor. Oğlum adam yardım istiyor. Şimdi aslında bizim birazcık bu adamları burada dürtmemiz falan çok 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 iyi olabilirdi. Ama kesebileceğimizden emin değilim. Şu an Bediran taktiğimizi bu maç içerisinde yapalım. Ben bu üç milyonu alırım istersen. Tamamdır. Tamam tamam iyiyiz baya. Bence iki level'a oynayalım. iki level olduğumuzda bunların üzerine agresif gidebiliriz. Ben E M ve yenilmezim sayesinde bunlara oynayabilirim diye düşünüyorum. Sen dikkatli ol. Canımızı yüksek tutalım. Birazcık push yiyeceğiz. Adamlar oynamayı biliyor bu arada. Gördünüz mü arkadaşlar? Erkenden iki oldukları için hemen üstümüze yürüyorlar. At Q'nu. Nice. Dedo dört level oğlum, agresif girelim. Bu ne oğlum ya? altı level'da zaten.
Hadi girelim ya.
Bizim kombomuz altı level'da zaten de şu anda. Çok güzelsin. İyisin. Ölmez.
Ben öldüm.
Ben kaçtım Bediran da senle senle çok böyle bir sinerjik olamadık bence.
Bana da, bana da. Tamam.
Ya da altı level'da mı başlayacak?
Adam çok can doldurdu ya.
Ama Soraka çok can bas. Ben tutuştur atmayı düşünüyordum da hasarımız bitince biraz sıkıntı yaşadık. Bizim bir kill almamız falan lazım ya da altıya kadar böyle dayanacağız. Çünkü Soraka çok fazla can basıyor gerçekten. Ya da Soraka'ya da alacağız kardeşim.
Yok artık. Yok artık. Ne diyorsun ya?
Let's go. Oğlum eski katamayın. Saçmalama.
İyiyiz, iyiyiz.
<laughs> Bu arada çok iyi yakaladık. Gerçekten yani böyle bir kill'le beraber büyük ihtimalle videomuzu tam olarak başlamış bulunuyoruz. Yani şöyle ki aslında altı level'ı bekleyecektik ya da böyle bir hata yapmalarını beklememiz iyi olurmuş. Şu an kafamda arkadaşlar bu oyunu direkt bitirdik. Büyük ihtimalle ulti ile stun ata ata direkt oyunu kapatırız herhalde. Let's go. Bu arada Kata eski main derken sezon beşte falan ben eski Kata'yı oynamayı çok severdim. Yani o zamanlar oynuyordum falan filan ama şu an o kadar iyi değilim. Benden iyi bir sürü adam vardır izleyicilerimden. Buradan selam olsun. Bu oyunda herhalde bizi direkt taşıyacağız. Biraz çekişmeli bir maç olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım. Sen bu arada şunu denemelisin Bedo. Ultin yük bırakıyor mu bilmiyorum ama hani, hani ikisine de yük bırakırsan ikisini bir anda stunlamaya çalışabilirim.
Ultim yük bırakmıyor.
O zaman Q düz vuruş falan lazım olacak. Bakacağız.
Tamam.
Şimdi büyük ihtimalle fokusumuzu Soraka'ya döndüreceğiz. Artık sıçrası olmadığı için bu arkadaşın. Güzel. Hiç acele etme vurmak için. Hiç sıkıntı yok. Hiç acele etmemize gerek yok. Bence bir altı level'ı bekleyelim çıtırından. Toparlıyoruz. Bu wave bittiğinde sanırım altı olacağız. Adamlardan önce olursak aslında çok sevinirim ama bakacağız.
Geldi.
Valla bir saniyem var. Çok iyisin. Çok iyi. altı oldum sayılır. Şu an yapmak istediğimiz şeyi yapalım artık. Bedo. Hatta dive'a bile gidebiliriz.
Tamam. Trundle burada ama keseriz, keseriz.
Aa, keser miyiz? Yük bırakman lazım.
Geldim.
At yükünü. Ah, tutsa gerçekten girmiştim.
Anladım ya.
Yok mu bir yük falan şuna ya? Bak bak bak. Q geldi mi?
Bir saniye. Geldi.
Çok güzel.
Attım yükü. Ignite atacağım buna.
Çok iyi be.
Helal be.
Aşırı iyi ama bana neredeyse hiç kill kalmadı buradan. Ama gayet iyiydi. Xerath da killini güzel aldı gerçekten. Aslında yapmak istediğim şey ulti kombosunu göstermekti ama genel olarak da iyiymiş böyle de. Ne çıkacağım? Ya, heh. Kesin yapmamız lazım. Böyle flashları geldi ama gerçi flash'ınla timer'ı tuttum mu? Ne zaman atmıştı flash'ı?
Aynı ya sanırım. Benimkinden biraz daha önce onların.
Soraka ile mi? Buna W atan Kai'Sa'nın W'sunu tutabilirim.
Abi.
Hmm.
Aa, ultimi direkt bozdu.
Bana vurdum.
Oğlum bir tane daha lan. Aa! Vurup çıkamadım ya. Reset alıp çıkmayı düşünüyordum. Adam direkt ulti atınca bozuldu. Aldın onu. Adamsın sen ya. Helal. Arkadaşlar daha hala ulti ve Braum'u henüz yapamadık ama maç çok uzun. Yaparız elbet. Sen <laughs> onu bozmak çok zor olurdu. Yani ben şu an bot lane'e gitsem arkadaşlar çok saçma bir hareket olur. Çünkü gidene kadar koridor benlik hiç durmayacak. Biz hemen roam atalım o yüzden şu an. Ölmesem iyiydi de neyse, Kai'Sa flash'ını aldık sanırım. Ben buna girdim bu arada. Bir W patlat ona. At W'nu. Güzel. Şimdi üstlerimize gelecekler.
Ha, okay.
Bak senden bir adet yük, bir de Soraka'nın E'sini patlatmayı bekleyeceğim. Yani E'sini atsın, şu ultiyi bir deneyelim. Gerçekten oluyor mu daha? Hala göremedik. Maçta on ikinci dakikaya falan geldik yani. Attığın yükü geldim. Tamam, aldık onu.
Ha, E'si yok.
Hmm.
E, dodge'la. Ah.
Tabi. Geri gel. Bedo'cum. O yani Bedo.
Tamam. Tamam.
Yani
Ama ölüyorum. Yük.
gördün mü?
Gördüm.
Aa! Q. Lan Q'm nasıl gitti boşa? Q atamadan yanlışlıkla E attım adama ya. Oğlum çok güzel komboladık da maalesef yeteri kadar. Bunun E'si var, ona güveniyor ya. Benim daha fazla ultim yok, buraya alamam sanırım. Hmm, geldi geldi. Trundle geldi. Go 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 go. Katarina Braum genel bir ikili olarak da güçlü gibi sanırım ha. Ben ee, iyi ki ölmedim. Hmm. Sen çok iyi bir oyuncusun ya. Tam adamı atlayacaktım. Bizimki kesti vallahi, helal olsun. Hmm, girecek galiba. Çıkarsa bir de oha. Oğlum bizim Viego bayağı iyiymiş. Syndra'nın aha. İşte budur be. Oğlum ya sıfır şaka, bence çok güzel bir Bedirhan. Yani pasif.
Bayağı hızlı patlatıyor ultisi. Ya direkt patlatıyor.
Evet, evet direkt, direkt döndürüp patlatıyor. Biz aslında daha hiçbir şey yapmadık. Sana öyle diyeyim yani. Bak, you just get insta stunned by Kata Braum. <laughs> Hell yeah. Adamlar da bilmiyor bu arada. Crazy. Adam da çok şaşırdı arkadaşlar. Ya ben de ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Katarina'nın ultisi düz vuruş etkisi olarak biriktiği için bu şekilde çalışıyor. Şimdicik bot you want to swap. Yani olabilir aslında. Biz mid'e geçelim. Biz burada bir sanırım bir olay yaşayacağız. Benim saldırmam gereken bir durum. Oha.
Tamamdır. Gayet güzel. Ve farmım biraz az kalmış. Sen de şu komboyu yapmaya devam etmeliyiz Bedo.
Dar benim ultim de var hem.
Ultin yük verseydi güzel olabilirdi ama sen de şu an bot lane'e bir... Aha. Bir dakika, ben oraya birazcık daha önce gideceğim. Bu çocukların canı çoktan azalmış ve bana kill vermeye hazır durumda. Geri geldim Bedo.
Hey gel.
Hmm, bu maçımız birazcık erken bitti ya. Daha Darius F F demez diye düşünüyorum. Bir yük bırakmana bakıyor. Ya, şey var da. Yani atarsa okey. Tamam attı. Diğerine de yük var mı?
Yok.
Ya flash'la çıkmak zorundaydım yoksa ölecektim. Ya girebilirdim de Bedo. İki kişiye yük atsan iki kişiyi de tekliyorum bu arada.
Evet atamadım. Ultim atmıyor ya.
Elinden geldiğince yük bırakmaya çalış takım savaşında herkese. Yani bir Q bir düz vuruş kesin atman gerekecek. Öyle diyeyim sana. Bu arada benim bir eşyam bitti ama Doran Kalkan'ı sattım. Arkadaşlar bu arada bu komboyu yani midde kata oynuyorken botunuzda Braum falan varsa da yapabilirsiniz. İlla zaten altıdan sonra çalıştığı için Braum Roam atı falan yardım edebilir yani. İlla kata ile bota gitmenize gerek yok. Bu arada Kai'Sa'dan güzel bir flash. Seni bekliyorum. Gel abi. Ben buna direkt ultileyeceğim maalesef. Var mı başka? Sanırım şu an yok ya. Oğlum bizim top lane'de sıfır dört adam varmış. Ben de kesin win aldık kafasına girmiştim ya. Bak şu Trundle'ı halleder miyiz?
Hallederiz.
Gel gel gel. Gromp'unu kesecek ama dikkatli olalım. Bunu güzel at. Hmm, Darius'un canı çeyrek aslında. O da gelirse onu da hallederiz. Geldim. Oğlum bizim adam yok ediyor ya. Hmm.
Nerede? Allah kahretsin. Devam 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 devam. Bunu bıraktım, bunu da bırak.
Ne oldu Bediran? Niye böyle heyecan yap? Ya anlamadım ki yani. Devam diyorsun da Soraka varken girmek istemedim. Benim hatamsa özür dilerim öncelikle.
Benim atır.
<laughs> Yok lan benim hatam, manyak mısın?
<laughs> Benim hatam.
Estağfurullah. Hmm, benim W'm yeni geldi ya. Hmm. Au! <laughs> Oğlum Darius ne? on üç level. Helal Illaoi. Allah belasını vermesin. Oğlum biz maçı kaybedeceğiz Bedo. Ben Zhonya alıyorum.
Kazanırız kazanırız.
Bir şey diyeceğim. Ben nasıl Q'mu atamadım ya? Direkt tek yemesi lazımdı onun. E, Q, W ulti falan yapmaya çalıştım ya. Neyse. Arkadaşlar maç bayağı zor bir aşamaya girdi ama halledeceğiz Bedo ile beraber oynarsak. Hmm, Viego'nun yeri çok iyi. Viego yapıştır aslan. Yapıştırdın. Sen adamsın. Ne? Gel birilerini avlayalım kesin ya. Şuna Allah rızası için yük bırak birine ya. Yük bırakıyorsun, yok ediyorum.
Vurdum ikisine de.
Stunlandı direkt. Direkt stunlandı. Aldım hemen. Tamam. T P geldi, geri çıkıyorum birazcık. Nice nice nice. Sanırım Trundle'dan ulti yedim de iyi ki ölmedim ha. Bak burada bir sıkıntı var. Nice. Zhonya. Q atamadım ve ben çok kötüyüm. Hayır. Hayır. Arkadaşlar elimden Q çıkmadı ya. Oğlum çok kötü oynadım burada ya. Kameram kaydı. Normalde flash E, Q, ulti, multi bir şeyler yapacaktım ama yani maalesef bu kadar çıktı ama güzel, okeyiz. on bire dört. Ya aslında bu videonun amacı daha çok size Braum'la Katarina'yı göstermekti ama ben Braum gerçi iyi oynuyor Bedirhan. <laughs> Ya abi deme.
Abi. <laughs>
Abi deme, videodan sonra görüşeceğiz sen. <laughs> Sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. İyi gidiyoruz. Sadece karşıda çok fazla büyü direnci var. Birazcık benim de sıkıntılarım var. Bu arada sizlere daha önceden bir klavye tanıtmıştım. K yetmiş T K L, şu an onu kullanıyorum. Bir iki gün oldu kullanmaya geçeli. İlkten çok garip geldi ama gerçekten muazzam bir klavye. K yetmiş T K L. Yan taraftaki bir, iki, üç, dört, dokuza kadar olan tuşlar yok sağ tarafta. Küçücük bir şey. Jace videosunda tanıtmıştım arkadaşlar. Hatırlarsınız. Kullandığımda söyleyeceğim demiştim nasıl diye. Gayet iyiymiş. Karşıda herkes büyü direnci. Soraka dahil bir büyü direnci almaya başlamışlar. Zor back. Kai'Sa yardım. Ölmeyeceğim mi ya? Hmm. Devam edelim. Benim ultim geldi sayılır. üç saniye Bedocan. Çok güzel ama hmm, bir tane daha.
Burası bende. İzle. Şu bir.
Bir tane.
Şu iki.
Daha fazla vurma. Yani ulti atmak istemiyordum ama maalesef atmak durumunda kaldım. Güzel. üç yüz otuz bir A P'm var Bedo. Full stock şekilde geliyorum Bedo. sıfır beş Illaoi'nin üzerinde yüz elli gold'luk shutdown var. Sen ne aldın? Ha şu eşyada pembe totem mi atıyorsun?
Ha.
Ha iyiymiş. Satın almıyor musun? Hep doluyor mu o kendisi?
Alıyorum. Kendim alıyorum.
Ha gel gel, botta bir şeyler yapıyor bu. Illaoi neden shutdown var belli etti kendine. Adam bir ve dokuz atıyor Bedo. Sadece şovunu yap Bedo. Başka bir şey demiyorum. Bir kişi yetmez.
Biraz vuralım. Biraz vuralım diye ya.
Bir kişi yetmez. iki üç kişiyi falan yapmamız lazım ha. Benim üstüme biraz fazla oynanmaya başladı gibi. Yani Illaoi'nin ultisi yok. Burayı zor alırız. Fena değil. Daha fazla yük var mı? Gireceğim yoksa.
Bıraktım bayağı üç tane.
Yok ya. Aslan yemedi lan adam. Oğlum bir şeyler oluyor. Sana bir şey diyeyim mi? Tek girmeme sebebim yükünün olmaması. Aslında istesem yani çoktan girip yok etmiştim adamları ya. Hmm. Hadi bir Q at Bedo. Hadi Bedo.
Geldim.
Sırf Q'nu beklemekten. <laughs> Ulan Bedo.
Yeter.
Tabii yeter. <laughs> Ya of ya. Arkadaşlar biraz değişik bir video oldu. Aslında böyle daha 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 uzun, daha çok kombolarımızı yaptığımız bir şeyi denemek ve sizlerle paylaşmak isterdim. Lakin yine de fena değil. Ya maksat sizlere bunu göstermekti ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çoğu pozisyonda girebilirdim. Kendi isteğimle girmedim. Yani sırf Braum'un yükünü bekliyorum ki ultiyle döndürüp sizlere göstereyim diye. Hasar bu şekildeydi. West'te Plat dört böyle bir hesapta oynadım. Haberiniz olsun. Ürünler de böyleydi arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.